Uzun yıllar bakıp büyüttü kızının düğün gününde beyaz gelinlik içerisinde evden ayrılmasına üzülen babanın baygınlık geçirdiği anlara ilişkin görüntüler sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Kısa sürede binlerce kişi tarafından izlenen görüntünün altına bu duyguyu baba olan hissetmiştir. Asla düğün istemiyorum asla. Kızlar evlenmeyelim ya babalarımız çok üzülüyor. Muhtemel olarak benim baba şunu yaşamaktan çok korkuyorum şeklinde yorumlar yapıldı. YouTube kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Hadi siz de aramıza katılın.